Carlo Ancelotti, Real Madrid'de genç oyunculara fırsat vermek yerine kendi geleceğini garanti altına almaya çalışıyor gibi görünüyor. Büyük maçlardaki kritik puan kayıplarına rağmen takım hala şampiyonluk yarışında. Ancak İtalyan teknik adam hakkındaki soru işaretleri giderek artıyor. Rayo Vallecano karşısında Ancelotti birkaç gün sonra Atletico Madrid ile oynanacak Şampiyonlar Ligi maçına rağmen rotasyon yapmadı. Bu durum kulübün geleceğini pek de düşünmediğinin bir göstergesi olarak yorumlanıyor. Arda Güler ve Endrick yine süre alamadı. Üstelik beş oyuncu değişikliği hakkı olmasına rağmen Ancelotti sadece üç değişiklik yaptı. Camavinga, Valverde ve Brahim Diaz dışında kimse oyuna giremedi. Yorgun futbolcuların sahada kalması taraftarları da yöneticileri de düşündürüyor. Kulüp yönetimi büyük yatırımlar yapılan genç oyuncuların yedek kulübesinde unutulmasından rahatsız. Ancak Real Madrid'in üç kulvarda da mücadelesini sürdürmesi nedeniyle Ancelotti'ye doğrudan tepki gösterilemiyor. Yine de Arda Güler'in tıpkı Martin Ödegaard gibi kaybedilme ihtimali taraftarları endişelendiriyor. Gelen bilgilere göre Arda da artık sabrını kaybetmiş durumda ve düzenli forma şansı bulabileceği bir kulüp arayışına başladı. Genç yıldızın peşinde birçok önemli kulüp var. Eintracht Frankfurt, Leipzig, Napoli, Milan, Bayer Leverkusen, Sevilla ve Real Sociedad gibi takımlar Arda Güler'i transfer etmek istiyor. Ancak Real Madrid yönetimi nasıl bir karar vereceği konusunda kararsız. Eğer sezon sonunda Ancelotti görevden ayrılırsa Arda Güler ve Endrick'in takımda daha fazla şans bulabileceği düşünülüyor. Ancak bir ayrılık yaşanacaksa da gençlerin gelişimini sürdürebilecekleri bir kulübe gitmeleri gerektiğine inanılıyor. Sezonun sonuna yaklaşırken hem genç oyuncular hem de Ancelotti bu belirsizlikten yıpranmış durumda. Peki Ancelotti takımdan gönderilecek mi? Yoksa Real Madrid sezon sonunda büyük bir değişime mi gidecek? Eğer İtalyan teknik adam La Liga, Kral Kupası ve Şampiyonlar Ligi'nde beklenen başarıyı yakalayamazsa Ancelotti ile yolların ayrılması kaçınılmaz olacak. Ancak eğer takım sezonu zaferle tamamlarsa bu kez Arda Güler için ayrılık ihtimali güçlenecek. Sizce Arda Güler Real Madrid'de kalmalı mı yoksa yeni bir başlangıç mı yapmalı? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.